Bismillah, hamdenlillah ve salatu ve selamu ala hayri halqillah. Ve minha, bu cem-i müzekkere ilhak edilen, cem-i müzekkere ilhak edilen kelimelerdendir. Yani cem-i müzekker gibi raf'a, vav, nesbe, cerre, ya ile gelen kelimelerdendir. Ehlune. Ehlune kelimesi, ehl kelimesi cem-i müzekker değil. Çünkü müfredi yok. Kâle Allahu Teala, Allahu Teala buyuruyor billah, şegaletna bizi meşgul etti. Emvaluna mallarımız ve ehluna ehlimiz, çoluk, çoluk çocuğumuz bizi meşgul etti. Burada şegalet fiildir. Na onun mef'uludur. Emvalu şegaletin failidir. Rafa dameyle gelmiştir. Emvalu muzaf, na muzaf ileydir. Vav harfi atıftır. İrabta mahal yok. Ehlu rafa dame yerinde vav ile gelmiştir. Emvalu ve atıf olmakla beraber şegaletin failidir. Ehlu muzaf, na muzaf ileydir. İşte burada ehl kelimesinin e, cem'i ehlune şeklinde gelmiş. Raf'a dame yerinde vav ile gelmiştir. Başka ayet-i kerime bu raf'a örnekti. Başka nesbe ve cere örneklerinde verecek. Min evsati ma tut'imune ehlikum. Min evsati ma o şeyin ortalaması ki tut'imune siz veriyorsunuz, yediriyorsunuz. Ehlikum ehlinize. Burada e, ma evsata muzaf ileydir. Çünkü min evsati e, ayetin nazarına göre önceki bir kelime müteallıktır. Ayet olmadı, e, yazılı burada olmadığı için e, onun i'rabını yapmıyoruz. Ama tut'imune fiildir ve onun faalidir. Nun i'rab alametidir. Tut'imune raf'a damirinde nun da gelmiştir. Subut nun ile. Ehli tut'imunenin mef'uludur. Ehlinin nesbesine ile gelmiştir. Fetha yerinde ya ile gelmiştir. Ehli muzaf kum muzaf iledir. İla ehlihim ebeden. Başka ayet-i kerime. İla ehlihim burada ila harfi cer ehli e, ehlin çoğuludur. Mecrur gelmiştir. Çünkü amilden biliyoruz. Amil lafzı semai olan harfi cer, cere yapar. Ehli de onun mecrurdur. Cere neyle gelmiş? Kese yerinde ya ile gelmiştir. Ehli muzaf, him muzaf ileyden biri mecrur mutasıldır. Ebeden de zarftır. El evvelu birinci kelime ehlu nedir? Failun. Ve sani ikincisi tut'imune ehlideki ehli de nedir? Mef'ulun. Ve salis üçüncüsü ki ile ehlideki bu ehli de mecrurun. Ve minha bu cemzekere ilhak edilen kelimelerdendir. Vabilune, vabilune kelimesi. Ve huve vabil nedir? Vabilun nedir? Cem'un li vabilin. Vabil kelimesinin çoğuludur. Vabilun, vabilani, vabilune diyoruz. Ve huve vabil nedir? El matarul gaziru. Bol sağanak olan yağmura vabil denilir.
Onun da çoğulu neyle gelmiştir? Vavnun, ya nun ile gelmiştir. Mesela vabil e, cem müzekker olma e, şartlarını taşımıyor. Çünkü akıllı erkekler için olacak. Yoksa e, bir kelimenin vavnun yanında cem gelmesi kural dışıdır. Ve minha bu cem zekere ilhak edilen kelimelerdendir erradune kelimesi. Erradune bi tahriki rai. Erra. Ve yecuzu iskanuha bu ra'yı sakin okumak da caizdir. Yani erdune de okuman caizdir. Fi davret-i şiiri. Tabi her yerde değil. Şiir zaruretinde erdune şeklinde okunabiliyor. Zaten er kelimesi müennestir. Müennestir çünkü teskin yaparken uraydatun diyorduk. E, demek ki müennestir çünkü bir kelimenin aslını öğrenmek için bazen teshirini yapıyoruz, bazen tesni yapıyoruz, bazen cemi yapıyoruz, bazen mesela e, maslara götürüyoruz. Bir şekilde kelimelerin aslını vav mu ya mı falan o şekilde bazen de müzekker müennes mi öğrenebiliyoruz. Ve minha cem müzekkere ilhak edilen kelimelerdendir. Sinune, sinune kelimesi. Ve babuhu bir de sinun kelimesinin babı sinun senetinin çoğuludur. Sene yıl demek. Ve huve peki bu bab nedir? Yani sinunun babı nedir? Diyor kullu, kullu ismin sülasiyin her sülasi olan isimdir ki huzifet lamuhu lamül fili hazfolmuş ve uvide ivaz olarak gelmiş anha o giden lamül fil yerine ha o tenisi tenis ha yani tenis tası. Aha. Bir de velem yükesser cem'i mükesser olarak e, da gelmemiş. Ela tera e, görmez misin? Enne seneten sene kelimesi nedir? Çünkü cem mükesser gelse zaten artık onun yönüyle alakası olmaz. Ela tera görmez misin? Enne seneten seneten kelimesi asluha onun aslı nedir? Senevun. Senevundur. Ev senehun ya da senehundur. Nereden biliyoruz? Ya senevundur ya senehundur. Diyor ki bir delili kavlihim Arapların şu sözün deliliyle fil cem'i bu senetün kelimesinin çoğulunda neyle bilir? Fi ve tay elif ta ile cem etmesinde mesela ne diyorlar? Senevat diyorlar. Ev senehat diyorlar. Yani çoğul da kelimenin aslını gösteriyor. E, bazen mesela Araplar senevat diyorlar. Senetin kelimesinin çoğulunu yapınca senevat diyorlar. Bazen de senehat diyorlar. Ha bu neyi gösteriyor? Demek ki lamül fil gitmiş. O giden lamül fil de aslında vav'dur ya da ha'dır. فَلَمَّا حَذَفُوا مِنَ الْمُفْرَدِ اللَّامَ فَلَمَّا ne zaman hazefu hazfettiler Araplar minel mufredi mufred olan senetün kelimesinden ki aslı senevundur ya senehundur. Yani o vav ya da tayı hazfettiler ki o da lamül fili temsil ediyor. Ve hiye zaten diyor. Ve hiye o lamül fil nedir? El vav ev'l hav. Ya vav'dur ya da ha'dır. Ve avadu bir de ivaz ettiler, getirdiler. Anha o giden lamül fil. Lamül fil ister ha olsun ister e, E, vav olsun. Neyi getirdiler? Ha tenisi. Ha tenisi de tay tenis mesela. Yuvarlak tayı getirdiler. Eradu, lemanın cevabı geldi. Eradu kastettiler fi cem' teksiri, cem' teksirde e, irade ettiler. En yec'aluhu, onu kılsınlar e, cem' teksirini ala sureti cem' zekeri salimi. Cem' zekeri salim şeklinde bir e, cem' yapmayı istediler. Yani yani ben kastediyorum cem' zekerden de mehtumen bil vavi ve nuni. Yani bu e, kelime yani sene ve babı e, ne olsun? Mehtumen bil vavi ve nuni. Sonunda vav nun gelsin mesela sinune. Rafa rafa haletinde. Ve bil ya ve nuni, ya ve nunla gelsin yani sonunda ya nun gelsin mesela sinine diyorsun. O da ceren ve nesben, nesbe ve cere haletlerinde. Niye bu şekilde bir cemi yapmayı irade ettiler? Diyor ki liyekune zalike, bu senetünün cem zeker şeklinde cem olması cebren bir cebr olsun, yani bir kapatma olsun, bir e, eksi kapatmış olsun. Nereden? Lema o şeyden ki fatahu, o senetün kelimesinden kaybolmuştur. O da neydi? Min hasfil lami, lamül filin hasfiydi. Yani diyorlar senetün kelimesinde lamül fil gitmiş. Madem ki lamül fil gitmiş, onun çoğulunu öyle bir çoğul yapalım ki en değerli çoğul olsun ki cem zeker salimdir. Vav'un yanunla cem, cemlerin en kıymetlisi odur. O kıymet ne yapsın? Lamül fildeki, lamül fildeki o hasfin yerini kapatsın, o eksiği kapatsın. Ve kezalikel kavlu fi nazairihi. Yani bu senetin kelimesinde bahsettiğimiz şey neyse aynı şekil fi nazairihi bu senetin kelimesi gibi olan her şeyde geçerlidir. Yani bir kelime aslı üç harfli olsun, üçüncü harfi hasfedilmiş olsun, yerinde tay teniz getirilmiş olsun, onun çoğulunda vav'un yanun gelir. Ve hiye, o senetünün benzerleri nelerdir? İdatun ve idune mesela. İdatun kelimesidir. Çoğulu nasıl geliyor? Ve idune. Ve izetun mesela diyorsun müfred. Ve izune nedir? Çoğul. Ve subetun ve subune. Ve kuletun ve kulune şeklinde geliyor. Ve nahvi zalike bunun benzerleri. Allahu Teala, Allahu Teala şöyle buyurmuş. Estaizu billah. Ellezine ce'alul Kur'an idin. Ellezine kimseler ki ce'alu kılmışlar, yapmışlar Kur'an'ı Kur'an-ı Kerim idine parça. Burada e, idine nedir? Ce'alunun ikinci mef'uludur. Ce'ale fil vav fail. Kur'an'a birinci mef'ul, idine ikinci mef'ul. Anil yemini ve anil şimali izine. İzine de Allah alem haldir. O da e, neyle gelmiştir? E, Anil yemini ve anil şimali izine veyahut da yemin ve şimaldan bedel de olabilir. E, neyle gelmiş? Cere kesi yerinde ya ile gelmiş veyahut da mensup yaparsan hal gelir. Elhasıl e, nedir? E, nesbe cerre ya ile gelir. Ref'a vav ile gelir. Ve minha ve minha estağfurullah ve mimma humile ala cem zekeri salimi, cem zekeri salime hamledilen kelimelerdendir. Ne konuda hamil? Fil i'rabi, i'rab. İ'rab konusunda zaten ref'a vav, nesbe cere ya. O hamledilen şeylerdendir. Benune, benune kelimesi. Ve kezalike mesela benun e, kelimesini mesela müfredi ibndir. İbnden benune yapılması aslında e, cem-i zekeri salimin şartlarına uygun değildir. Ve kezalike illiyune, illiyune kelimesi de aynı şekilde raf'a ve nesbe cere ya ile gelir. Cem-i zekeri salim olmadığı halde illiyune, bir de ve ma eşbehehu, bu illiyuneye benzeyenler, e, ona benzer olan kelimeler mimma o şeylerden ki sümmiye bihi minel cumu'i, cem'lerden isimlendirilmiş, yani illiyune bir cem'in ismidir. Ela tara, bakmaz mısın enne illiyine, illiyin kelimesi nedir? Fil asli, asılda cem'un li'liyin, e, Ali kelimesinin cem'idir. Ali yüce demek. Fenukile an zalikel ma'na, bu e, Ali kelimesinden ma, hamledildi manası, nakledildi ve sümmiye bihi a'lel cenneti. Artık aliyune deyince cennetin en üst makamı kastediliyor. Yani en üst makamına aliyin kelimesi, aliyun veyahut da aliyin kelimesi isim olmuş. Ve u'ribe hada'l i'rabe, ve bu i'rabla da i'rablanmış, yani vavnun yanıyla i'rablanmış. Nazaran ila aslihi, aslına bakmakla, yani aslı cem'dir ya. E, madem ki cem'dir. Normal mesela aliyun aliyin cem'idir. Zaten e, cem' ise e, vavnun yanıyla e, gelir e, çoğulu mesela e, rafa vav nesbe cereye ile gelir. Fakat bu aliyun kelimesi çoğul olarak bir yerin ismi olduğu zaman, halbuki isim bir şeyin ismi olur. Müfred, tekil bir şeyin ismi olur. Ama aslında cem' olduğu için, aslında cem' olduğu için, aslında bir müfredin cemi olduğu için o aslında nispeten gene vav'un yanında cemi gelir, e, i'rabı gelir. Halbuki mesela aliyune şey değil mesela, normal e, çoğul değil mesela bir cennetin en mesela cennetin en üst kısmının ismi mesela nasıl ki Firdevs cennetin ismidir. Adn cennetin ismidir. Aliyune bu da cennetin üst tabakasının ismidir. Nasıl ki Zeyd, Amr, Bekir Kişilerin ismidir. Bu da bir isimdir. Ama nefs-i emirde şey değil yani çoğul değil. Fakat e, yani cennetin ismi olarak kullanılan zaman çoğul değil. Fakat aslına baktığımız zaman Ali'nin cem'idir. O itibarla vavnun yanıyla cem'i gelir. Kâlallahu Teala sözü billah kella inne kitabel ebrari lefi illiyin. Kella haktır ki inne kitabel ebrari iyilik yapanların kitabı lefi illiyine illiyindedir. Yani cennetin üst makamında, üst yerindedir. Ama burada illiyine cerre kesrinde yere gelmiştir. Fi'nin mecrurudur. Ama bu da kella harftir zaten i'rabta mahal yoktur. Amil değil değildir. Kella kelimesi amil değildir. İnne kitabel ebrari, inne ismi nesb ediyor. Kitabe inne ismidir. Kitaba muzaf el ebrari muzaf ileydir. Lefideki bu lam, lami muzahlakadır. Yani innenin isminden kayıp haberine gelen lama, lami muzahlaka diyoruz. Fi harfi cedir. Yine fi'nin mecrurdur. Ca mecrur. Sabitüne müteallık. Mahalle merfu innenin haberidir. Ve ma edrake ma illiyun. Burada mesela illiyun neyle gelmiş? Rafah vav ile gelmiş yani. Ma e, mübtedadır. İlliyune onun haberidir. İlliyune rafah neyle gelmiş? Vav ile gelmiştir. Feala zalike buna göre mesela bir kelime çoğul olarak kullanılıp e, bundan sonra mesela bir isim yapıldığı zaman mesela feala zalike buna göre insumiyet raculen eğer bir adam isimlendirilirse bi Zeydune, Zeydune mesela adam oğlunun ismini Zeydun koyuyor. O zaman kulte sen e, dersin Zeydun kelimesinin mesela ki Amr, Bekir, mesela Ali bir insanın ismidir. Birisi de kendi oğlunun ismini Zeydun koymuş. Yani Zeyd'in çoğulu Zeydun. O zaman kulte sen dersin bu Zeydune için haza Zeydune. Bu Zeydune'dir. Yani Zeydler değil, Zeydune Zeyd'dir. Yani nasıl ki Zeyd bir adam ismidir. Zeydune de aynı şekilde bir adamın ismidir. Buna göre haza mübteda Zeydune merfu rafan ile gelmiş, damme yerinde vav ile gelmiştir. Ve ra'eytu Zeydine nesbe feth yerinde yere gelmiştir. Ve meratu bi Zeydine cere kesre yerinde yere gelmiştir. Fetu'ribuhu sen bu Zeydune i'rab yaparsın. Kema kunte tu'ribuhu nasıl sen idin i'rab yapıyordun bu Zeydune'yi hine kana cem'an cem'e iken. Şimdi buradaki bu Zeydune, Zeydine, Zeydine kelimeleri cem'e değil, adamın ismi olmuş mesela. Adam bir şahıstır, bir şahsın ismi Zeydun olunca artık Zeydun çoğul değil. Bir şahsın, tekil bir şahsın e, neyi oluyor? İsmi oluyor. Yani bir şahsın ismi oluyor. Dolayısıyla cem'e değil ama cem'e olan bir kelime olarak onun ismi olmuş. Fakat i'raba bakınca gene de i'rab neye göre yapılıyor? O kelime o insana isim konulmadan önceki i'rabı neydi? Raf'a, vav, nesbe, cere ya idi. Aynı şekilde gene o i'rab üzerine i'raplanır. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin. Sallallahu ala seyyidina Muhammedin en nebiyyül ümmi ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.